Ee, merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlere internetten para kazanılıp kazanılmadığını, kazanılıyorsa ne şekilde kazanıldığını, kazananların ne ölçüde para kazandıklarını anlatmaya çalışacağım. Şu anda on milyonlarca kişi sanal alemde geziyorlar. Bazıları sosyal paylaşım sitelerinde arkadaşlarıyla görüşüyor. Bazıları maillerini kontrol ediyor. Bazıları da öylesine geziniyorlar. Yani arkadaşlar şu anda milyonlarca kişinin dolaştığı bir pazarda siz elinizdeki malınızı yüksek komisyonla satabileceğiniz birilerine ulaşabilirsiniz. Bu işi biz kısaca şöyle anlatabiliriz. Dünya çapında ClickBank ve yerel olarak X-Ticaret gibi siteler dijital ürünler yani e-book ve yazılım programları satarlar. Bu siteler ürün sahiplerinin ve satış ortaklarının buluştukları yerlerdir. Ne ürün sahipleri satış ortaklarını ne de satış ortakları ürün sahiplerini tanırlar. Satış ortakları değişik yöntemlerle ürün sahiplerinin mallarını sanal alemde satarlar ve sattıkları ürün başına da komisyon alırlar. Siz de gidersiniz bu sitelere üye olur ve oradaki ürünlerden istediğinizi ya da istediklerinizi çeşitli yöntemlerle pazarlarsınız. Sattığınız her ürün için komisyonlar alırsınız. Bu komisyonlar oldukça yüksektir. yüzde elli ve hatta yüzde yetmiş beş komisyon alırsınız. Yani yüz liralık bir ürüne müşteri çekip o ürünün satılmasını sağlarsanız elli lirası hatta yetmiş beş lirası sizin olur. Affiliate marketing sistemi denilen bu sistemden birçok kişi büyük meblağlar kazanıyor. Peki sevgili arkadaşlar, bu sistemi nasıl öğreneceğiz? Evet, işin sırrı burada. Ya kendimiz sanal alemden günlerce araştırıp deneme yanılma yoluyla öğreneceğiz ki bu oldukça zordur. Ya da piyasada bulunan kitaplardan birini alıp en ince ayrıntısına kadar öğreneceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu iki yoldan biriyle başlayabilirsiniz. Ben e-kitaplardan birini alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Ortalama yüz lira değerinde olan bu kitaplar bütün samimiyetimle söylüyorum ki size çok şey öğretecektir. Şunu da eklemek istiyorum. Bu anlattığımız sistemi yani satış ortaklığı netten para kazanma yollarından sadece birisidir. Bununla beraber download edip para kazanmak, anket, anket doldurarak para kazanmak, upload edip kazanmak, yazı yazarak kazanmak gibi daha birçok yöntemle de internetten para kazanabilirsiniz. Ancak en geçerli yol network marketing dediğimiz satış ortaklığı sistemidir.
Hayallerinize kendinizi fazla kaptırmayın sevgili arkadaşlar. Sadece gayret edin ve çalışın. Dediğim gibi gerçekten çalışıp, gayret edip, ciddi emekler harcayıp ben bu işi yaparım diyorsanız ve netten biraz anlıyorsanız siz de bu işe girip iyi meblağlar, hatta çok büyük meblağlar kazanabilirsiniz. Ama ben bu işlerle uğraşamam derseniz ve bu sistemi anlatan kitaplardan birini alıp zengin olacağınızı düşünüyorsanız sevgili arkadaşlar, kesinlikle bu işle uğraşmayın derim. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hepinize bol kazançlar diliyorum.